Herkese merhaba arkadaşlar. Vatan Sevdalı Hacker'dan ben Seyit. Bugün sizlere Bandicam ses sorununu göstereceğim. Ee, nasıl yapılır diye. Bandicam'a ben zaten buradaydım. Hemen buradan tıkladım. Evet, Bandicam'a geldik arkadaşlar. Burada genel kısmı, video kısmı, görüntü kısmı, çıktı bilgi var. Biz buradan video kısmına geliyoruz. Ee, ses sorununu buradan çözeceğiz. Ayarlar diyoruz. Burada ses var. Webcam, logo, efektler, seçenekler. Webcam'i de buradan ayarlıyorsunuz ama bizi ilgilendiren kısım ses kısmı. Burada ee, ikinci, ikinci aygıt var. Devre dışı. E, mikrofon route. Buradan mikrofonu seçiyorsunuz. E, tamam diyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Buradan ayarını e, yapabiliyorsunuz. Sesin ayarlarını. E, buradan da webcam'i e, yapabiliyorsunuz. Buna tıklayıp webcam'in ayarını e, sağ alt köşede mi olsun ya da ortada mı olsun, siz ona göre ayarlarsınız. E, arkadaşlar webcam'iniz var ise e, umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. E, kanala abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. E, görüşmek üzere. Bay bay.